Gövdeyi önce yukarıdan ısıtmaya başlıyoruz, tamam mı? Evet. Nefes al, vererek indir kolları. Nefes al, vererek indir kolları. Al nefes, ver nefes. Al nefes, ver nefes. Bravo. Al, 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 yüksel ve vererek kolları aşağıya indir. Al nefes. Kürek kemiklerini yukarıya doğru uzasın. Ve nefes vererek kürek kemiklerini aşağıya doğru it. Hala yukarıda çünkü. Mümkün olduğunca aşağıda kalsın, tamam mı? Haydi bir kez daha al nefes. Ve verirken kürek kemiklerini de aşağıya doğru it, it, it. Son kez aç ve vererek aşağıya indir. Güzel. Olduğun yerde koşuyorsun ama parmak uçlarını yerden kaldırıyorsun. Tamam mı? Yani sadece bu değil. Olduğum yerde hareket etmiyorum. Parmak uçlarımı kaldırdım. Gövdem mümkün olduğunca dik, uzun kalmaya çalışıyor. Nefes alıp vermeye devam ediyorum. Tamam mı? Mümkün olduğunca çok hızlı yapmaya çalışma şu anda, bir anlamı yok. Isınıyoruz çünkü. Mümkün olduğunca doğru bir şekilde nefes alıp vermeye çalışıyoruz. Tamam? Güzel. Güzel. 5, 4, 3, 2, 1 ve kaldım burada. Şimdi bir kolunu ve bir dizini birbirine yaklaştırdın ve uzaklaştırdın. Yaklaştırdın, uzaklaştırdın. Ellerin şakaklarda olabilir, ortada kalabilir. Önemli olan bacağı çekerken gövdeyi çevirmek. Tamam mı? Hazır. 15 tekrar yapacağız. Hazır ve çek. 1, 2. Her seferinde parmak ucum yere değiyor. 3, 4, 5, 6, nefes vererek çek. 8, 9, gövdeyi çevir. 10, 11, ellerini takip etsin başın, tamam mı? Her seferinde. 12, 13, 14 ve 15. Güzel. Şimdi diğer taraf. Hiç bozma. Nefes al. Ver çek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Haydi az kaldı. 12, 13, 14 ve 15. Güzel. Şimdi aç bacaklarını, kollarını yukarıda birleştir. Gövdeni sağa doğru devir ve buradan aşağıya doğru daire çizerek ters tarafa gel Ve başlangıç pozisyonundasın. Üst gövdeyle kocaman bir daire çiziyoruz, tamam mı? Dört bir tarafa, dört bir tarafa yapacağız. Hızlı yapmıyoruz. Haydi bakalım. Kalçayı çok az bana doğru it. Pelvis tiltini oluştur. Hazır. Nefes aldın. Ver, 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 ver. Al, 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 al. Ver, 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 ver. Yukarı çıkarken al, al, al. Ve aşağıya iniyorsun. Ver, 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 ver nefes. Son kez. Nefes ver. Nefes aldın. Ve yukarıda kal. Başınız döndü değil mi? Çok normal. Şimdi terse. Nefes ver. Aşağıya indin. Alarak yüksel. Gövdeni çeviriyorsun. Tamam mı? Evet. Haydi bakalım. Al, yüksel. Ve vererek aşağıya in. Ne kadar inebiliyorsan her seferinde daha da aşağıya inmeye çalış. Son kez. Güzel. Ve yukarıda kal. Ayak parmak uçlarını çevir biraz daha. Kollarını yana doğru aç. Buradasın. Aşağıya doğru otur. Sumo squat ve yüksel. Kollarına hiçbir işin yok. Sadece yukarıda kalıyor. Tamam mı? Aşağıya otur ve yüksel. Otur ve yüksel. Kürek kemiklerini geriye doğru it. Onların yeri orası çünkü. Bozmadan geriye doğru hafifçe kalçanı it ve yüksel. Dizler parmak uçlarını geçmiyor. Haydi bakalım. 1. Nefes vererek it kendini. 2. 3. 4. Her kalktığında kalçanı sıkıştır. 5. Hatta birazcık öne doğru it. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15 ve aşağıda kal şimdi. Bu pozisyondasın. Kollarını öne doğru uzat ve tekrar yana doğru aç. Oturabildiğin kadar oturdun bu arada, tamam mı? Uzat öne doğru, yana doğru aç. Kürek kemikleri yükselmiyor. Omuzlarını aşağı indir ve kolların düz. Aç. 2. Al nefes. 3. 4. Yükselme, gövdeni yükseltme. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Az kaldı. 11. 12. 13. 14 ve 15. Güzelce yüksel.
Evet. İyi merkez. Şu olduğun yerde küçük küçük adımlar alıyorsun. Evet. Evet, güzel. Şimdi metin başındayım. Tamam mı? Bir ucundan bir ucuna hareket edeceğim. Burada. Mümkün olduğunca bir ucunda başladım. Şuradan göstereyim. Adımını aldın, yükseldin. Terste kalan bacağını çek. Tekrar squat pozisyonundasın. Otur, yüksel, çek. Otur, yüksel, çek. Tamam? Hazırsak 15 tane yapacağız. Evet. Ve başla. Squat, kalk ve çek. Squat, kalk ve çek. 2. Evet, 3. 4. 5. Kolları, elleri birbirinden <clears throat> ayırmaya da bilirsiniz. Rahat pozisyonda da olabilirsiniz. Tamam. 6. 7. 8. 9. Göğsünü çevir. 10. 11. 12. 13. 14 ve 15. Güzel. Squat'ta kal. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve kal. Şimdi diğer tarafa. Bu pozisyonda yan adımlamayla devam edeceğiz. Tamam. Şöyle bir soluklanın. Evet. Güzel. Evet. Bozmayın lütfen. Evet. Hadi. Hazır. Toplamda git gel 5 tane yapacağız. Hazır. Ayaklar kalça genişliğinde açık. Oturdun. Evet. Met boyunca gittin. Bitti, tekrar geldin. Evet, güzel. Tekrar. Bir oldu. Git gel sayıyorum çünkü. Evet, güzel. Güzel. 2. Bırakma lütfen. Bravo. Nefes alıp vermeyi unutma. 3. Kaldırma kalçayı, bir yerden sonra yükselmek isteyeceksin çünkü. Buna izin verme. Güzel. Hala aşağıdasın, unutma. 4. Az kaldı.
Bravo. Haydi bitti, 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 bitti. Ve 5. Güzel. İyi mi herkes? Evet. Şimdi ters taraftakini yapacağız. Burada gövdeyi çevirmiştik. Şimdi bu taraftayız. Çünkü yine hareketleri birbirine bağlayacağım. O yüzden bu taraftayız. Evet. Bir 10 saniye daha dinlenelim. Görüntü iyi değil mi bu arada? Tamam. Evet, güzel. Hazır. <coughs> Çok pardon. Oturdum. Dışarıdaki bacağıma doğru döndüm. Tamam mı? Matın dışındaki bacağıma doğru döndüm. Hazır. Otur, yüksel ve dön. 1, 2, 3, 4, 5. Tam kalkıyorum. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. Güzel. Bravo. Şimdi küçük bir karın yapalım mı? Hadi yapalım. Buradayım. Evet. Şöyle daha iyi olacak. Şimdi ellerimle şınav pozisyonundayım. Ayaklarım geride. Şimdi sağ bacağımı aldım dışarıya. Sol bacağımı dışarıya aldım. Ve ittim buradan kendimi. Squat'la birleştiriyorum bu arada. Tamam. Mümkün olduğunca metin dışına doğru aldım ama alamıyorsanız bacakları biraz daha kapalı tutabilirsiniz. Sorun değil. Tamam. Hazır. Ellerini yasla. Sağ ayağını geriye al. Sol ayağını geriye al. Tekrar. Öndesin. Öndesin. Ve yükseldin. Tamam mıyız? Hazır. Burada her yükseldiğimi sayacağım. Bunu 12 tane yapacağız. Hazır. Ellerini yasla. Sağ ayak, sol ayak, sağ ayak, sol ayak ve 1. Hızlı yapmıyoruz, tamam mı? Hem karın çalışmış oluyoruz, hem üst gövde, hem bacak. Hepsi aynı anda. Tamam? Her seferinde bu arada kalçayı yukarıda tutmuyorum. Plank pozisyonundayım. Yani şınav pozisyonundayım. Tamam mı? Onu bulun lütfen. Çek. Evet, güzel. Uzat. Çek. Ve güzel. Bravo. 6.
7, 8, nefes alıp vermeyi unutma. 9, 10, 11 ve 12. Güzel. Evet. Şöyle bir 40 saniye kadar dinleniyoruz. Güzel, çünkü bu saate kadar hiç dinlenmedik. O yüzden şöyle bir 40 saniye kadar bir dinlenelim. Evet. Evet, güzel. İyi misiniz? İyi mi herkes? İyisiniz, iyisiniz. Bravo. Güzel gidiyoruz. Güzel. Şimdi plank pozisyonuna geçeceğiz. Oradan yine birkaç tane karın yapacağız. Ve sonra sırt üstü yatacağız. Tamam. Haydi bakalım. Geldim matın başına. Dizlerimi büktüm. Öne doğru yürüdüm. Tekrar dizlerimi büktüm. Ve yukarıdayım. Tamam. Hazır. Gövdeyi kapat. Öne doğru gel. Plank pozisyonundasın. <clears throat> Tekrar yüksel. Gel. Bük dizleri. Plank pozisyonundasın. Tekrar gel. Haydi bakalım. Başladık. 1. Ellerinle mümkün olduğunca yerden itmen gerekiyor kendini. 2. Güzel. 3. Bravo. İyi gidiyorsun. Bozma lütfen. 4. Güzel. 5. Evet, güzel. 6. 7. Bravo. 8. Hadi 4 tane kaldı. 9. Haydi bitti bile. Güzel. 10. Güzel, bozma lütfen. Yüksel. 11. Ve şimdi aşağıya in. Ve burada bekle. Güzel. Hiç bozmadan bir sağ ayağını dışarıya aç. Bir sol. Aç. Kapat. Aç. Kapat. Başladık. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Son. Dizlerini yasla ve child pose yap. Bilekleri ağrıyanlar şöyle bir çevirsin. Olabiliyor. Benim bile ağrıdı şu anda. Bilekleri şöyle bir çevir. Evet, güzel. Evet. Güzel. Evet. Şimdi bir ayağımı içeriye aldım. Ben size dönük taraftakini aldım. Yani benim sol bacağım oluyor. Sizin büyük ihtimalle sağ bacağınız olacak. Sol bacağımı içeriye aldım. Sağ bacağımı da bükerek topuğu kalçama doğru çektim. Tamam mı? Şimdi bunu bozmadan iki kalçanın üstünde kalmaya çalış bir kere. Bu zor olan kısmı. İki kalçanın üstünde kalabilmek için mümkün olduğunca oturma kemiklerinin üstünde kal. Ama şu da değil. Oturma kemiklerimin üstünde kalacağım diye sırtımı geriye doğru itmiyorum. Buradayım. Göğsümü hafifçe öne ittim ama hala oturma kemiklerimin üstündeyim. Tamam mı? Şimdi bunu bozmadan gövdeni arkadaki topuğuna doğru yaklaştır. Tamam mı? Uza yandan, uza, uza, uza. Şöyle göstereyim. Yana doğru uzadım. Ters taraftaki kalçam, yani uzun olan taraftaki kolumla aynı hizada olan kalçam, sol kalçam, onu aşağıya doğru itiyorum. Çünkü kol yukarıya kalktığında bacak ve kalça da kalkmak isteyecek. Kaldırma onu. 5, 4, 3, 2, 1. Şimdi ters tarafa. Yine kalçanı aşağıya it. Gövdeni öne doğru düşürme lütfen. Gövdeni yandan uzatmaya çalışıyorsun çünkü. 5, 4, 3, 2, 1 ve başlangıç pozisyonundasın. Şimdi gövdeni öndeki bacağına doğru çevir. Yani benim sol, sizin sağ büyük ihtimalle. Bu tarafa doğru çevir. Ellerini yere yaslarken arkadaki bacağını uzat. Tekrar başlangıç pozisyonundasın. Burada önemli olan gittiğin taraftaki kalçanın üstünde kalabilmen. Diğeri zaten yükseliyor. Ve tekrar başlangıç pozisyonundasın. Tamam. Hazır. 12 tekrar yapacağız bunu. Bu güzel bir hareket. Hem arka bel, hem kalça, arka bacak, hem yan, lateral dediğimiz bölgelerin tamamını çalıştırıyor. Aynı zamanda kol, tuzluklar. Çünkü göğsümü mümkün olunca kapalı tutmam lazım. Kollar çok açık değil, yani bu kadar değil. Mümkün olduğunca önde tutuyorsun. Hazır.
3, 2, 1 ve çevir. Yasla göğsünü, it bacağını geriye. Tekrar başlangıç pozisyondasın. Haydi bir ritim tutturalım. Haydi bakalım. 1, çek. 2, çek. Eller ne kadar göğsüne yakın olursa o kadar çok arka kol çalışıyor. Ona göre. Tamam. 4, 5, uzat kalçanı. Uzat ayağını. 6, 7, bravo. 8, 9, 10, 11 ve 12. Kal burada. Şimdi dizini bük ve tekrar uzat. Bük, tekrar uzat. Her seferinde mümkün olduğunca uzanmaya çalış ayağınla, tamam mı? Çek, uzat, çek, uzat, çek, uzat. Haydi 5, 4, 3, bravo, 2, düşürme dizini lütfen. 1 ve son, bük ve kalk. Güzel. Evet, hazırsak diğer tarafı yapalım. Bu hareketler hem kalçanıza açıklık sağlayacak, yani kalça eklem açınızı genişletecek, hareketleri daha rahat yapmanızı sağlayacak. Hem de pelvis taban kasları dediğimiz, yani kas gruplarını, o kalçamızın alt tarafındaki o örgü halindeki kas gruplarını çalıştırmış oluyor. Aynı zamanda bacak kalça yine aktif. Tamam. Hazır. Aldım ben sağ bacağımı içeriye. Sol topuğumu da mümkün olduğunca yasladım. Şimdi önce ters tarafa doğru gittim. Benim sağ kolum, sağ kalçamı da aşağıya doğru ittim ama gövdeyi öne doğru düşürmedim. Yandan uzamaya çalışıyorum. Evet, güzel. 5, 4, 3, 2, 1 ve diğer taraf. Uzun. Kalçamı hala bastırmaya çalışıyorum ama. Bir taraf daha kapalı olabilir. Bu çok normal. Bir kere açı da değişti kalçada. 5, 4, 3, 2, 1 ve başlangıç pozisyondayım. Şimdi hazırsak gövdeyi çeviriyoruz. Elleri yaslıyoruz ve bacağı geriye doğru açıyoruz. Tekrar başlangıç pozisyondayız. Haydi birkaç kere deneyelim. Al elleri. Uzat bacağını. Gel başlangıç pozisyonuna. Hazırsak 12 tane nefes al Ver kapan. Ve gel tekrar. Ver kapan. Gel tekrar. Her seferinde uzatmaya çalışıyorum mümkün olduğunca bacağımı. Tekrar gel. Uzan geriye doğru. Ayak parmak ucuna sanki duvara dokunuyormuşsun gibi hisset. Yerden it ellerinle kendini yukarıya. Bravo. 7. 8. Kalçam oturmak zorunda değildi burada artık. 9. 10. 11 ve 12. Kal aşağıda. Şimdi dizini bük ve tekrar uzat. Çek. Göğsün yere dönmeye çalışıyor. Tamam mı? Bravo. 5 4 Düşürme dizini. 3 Bravo. 2 1 ve son kez uzattın. Bük ve başlangıç pozisyonundayız. Güzel. Şimdi gövdeni yatır sırt üstü. Buradasın. Yasladın. Bacakların 90'da. Başını kaldırmıyorsun. Mümkün olduğunca kalçanı yerden kaldıracaksın ama bunu yaparken dizleri göğsüne doğru çekmeni istiyorum. Tamam mı? Hazır. Buradasın. Çek göğsüne ve indir. Çek göğsüne ve indir yapacağız. Tamam mı? 12 tekrar. Bacaklarım 90'da. Kalsın. Çek. 1. Bacakları ve dizleri birbirinden ayırma lütfen. 3 4 5. Çok geri ileriye uzatmıyorum farkındaysanız bacaklarımı. Hep kalça hizamda. 6 7 8 9 10 11 ve 12. Güzel. 90'da kal. Bacağını karşıya doğru uzat. Aşağıya indir. Ve gövdeni eller başın arkasında yukarıya kaldır. Kal burada. Çek bacağını, indir ve 90'daki bacağına doğru dön. Tekrar. Uzun çek. 90'a dön. 1. Uzun çek. 90'a dön. 2. Haydi bakalım. 3. 6 tane yapacağız. Bravo. 4. Tekrar. 5. Tekrar. Ve 6. Güzel. Değiştir bacakları. Hiç bırakmadan diğer tarafı yapıyoruz. Kürek kemiklerinin üstüne düşme lütfen. Eğer düştüğünü hissediyorsan yukarıda kal. Haydi bakalım. Uzat. 90'a dön 1. Kaldır. İndir. 2. Evet, kaldır. İndir. 3. Bravo. 4.
Bravo. 5. Haydi son kez. 6 ve 90. Kal burada. Mümkün olduğunca yukarıda taşı kendini. Şimdi buradan hiç bozma. Ellerini bırakma ama tamamen de çekmiyorsun. Destek noktan burası değil. Hala karnın. Uzat bacaklarını yukarıya ve tekrar bük. Çeneni kapatma lütfen. Tekrar bük. 5, 4, 3, 2, 1 ve yukarıda kalsın. Tekrar elleri enseye al ve burada kal. Şimdi sağa dön, sola dön. Sağ, sol. 5, 4, 3, 2, 1 ve son. Ve 90'da kal. Bravo. Tut ellerinle. <clears throat> Düşme lütfen. <clears throat> Düşme. Burada kalıyorsun hala. Bekle. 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 Ve ellerini al yana. Hiç bozmadan topuklarını fleksiyona al. Buradan frog pozisyonuna geç. Yani şu. Buradayım. Bu pozisyondayım. Tamam mı? Topuklarımı birleştirdim. Çektim kendime doğru topuklarımı ve karşıya doğru uzattım. Hala yukarıdayım. Tamam. Bravo. Çek. Uzat. Çek. Uzat. Bravo. 5, 4. Eller ensede de kalabilir. 2, 1 ve bravo. Dizlerini bük. Yat sırt üstü. Güzel. Haydi bir iç yapalım. Kolları da işin içine katalım. El topukları mümkün olduğunca kalçaya yakın tutuyorum. Şimdi kalçayı yukarıya doğru yuvarla. Kolları geriye doğru taşı. Kalçayı aşağıya doğru indirirken kolları da kalçanın yanına al. Aynı anda yüksel ve tekrar aşağıya in. Yüksel ve tekrar aşağıya in. Haydi bakalım. 10. Yuvarla güzelce. 9, 8, 7. İt kalçanı yukarıya. Evet. Ayak tabanlarının üstünde kalmaya çalış her seferinde. Tamam mı? Gövdeni bozmamaya çalış. <clears throat> 4, 3. Ayak tabanlarının üstünde kal. 2. 1. Ve son kez kal burada. Kolların göğüs hizanda kalsın. Hiç bozma. Hiç bozma. Kalçanı düşürme. İt yukarıya. Güzel. Kal. Ayak topuklarınla sanki meti kendine doğru çekiyormuşsun gibi düşün. Tamam mı? Bu arka bacak ve kalçanı inanılmaz kasacak, inanılmaz çalıştıracak. Bozma. Olduğun yerde çek. Olduğu yerde kasılsın. Kasılsın. 5, 4, 3, 2, 1 ve yuvarla. Güzel. Bravo. Güzel. Şimdi çek bir bacağını yukarıya. Düz tutmaya çalış mümkün olduğunca. Aşağıda kalan bacağını da uzat. Şöyle bir kaldır gövdeni. Çek bacağı kendine. Şöyle birazcık esnesin. Tutabiliyorsan ayak parmak ucundan tut, çek. Önemli olan düz olması çünkü. Diğeri aşağıda uzun. Kalsın, kalsın, kalsın. Sıkma boynunu. Omuzlarını serbest bırak. Güzel. 5, 4, 3, 2, 1. Dizini bük. Uzat. Dizini bükerek çek. Ayak tabanından yakala. Ve yukarıya doğru it. Haydi bakalım. Kal burada. Bravo. Güzel. 5, 4, 3, 2, 1 ve dizini